Merhaba, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Sevgililer Günü topluluk etkinliği geldi arkadaşlar. Şimdi mağazayı gösteriyorum size. Arkadaşlar Ali'nin tipini böyle görmek istemezdim. Bu nasıl tip Ali'ye? Squeak'i sevdim de. Arkadaşlar eski hesaplarımı tanıyan vardır. Fulldü. Çok eski hesabımda. Neyse. Evet. Şurasını fullleyelim. Çok heyecanlıyım. Ne çıkacak? Ben de bilmiyorum. Hemen bir maç kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar kazandım. Evet. Hemencik geldi. üç, iki, bir. Kalbe bastım yedi. Bir şey gelebilir. Pogo mu? Oo bak güzel güzel. Devam ediyorum. Güzel şeyler geldi. İlk baştan. Evet. İkinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar ikinci maçımızı da kazandık. Şöyle geçelim. Evet. Yine kale bastım. Arkadaşlar beş geldi. Hiçbir şey çıkmadı buradan yine. Evet. Üçüncü maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar ikinci, üçüncü mü ikinci mi falan maçımızı da bitirdik. Hemencik. Evet. beş ya. yedi yazarsa bir şey geliyor. Kostüm geliyor arkadaşlar. üç tane kaldı. Ben üç maçın üçü, üçünü de kazanıp geliyorum arkadaşlar. üç maç kazanacağım. üç tane birlikte gelecek ama bay bay. Evet arkadaşlar son maçı da beraber oynayalım. Evet. Kolay olacak. Hep e, hazır veriyorum tekrar oyna dediğim için. Kolay. Diyecektim. Evet kolay. Bir tane daha kaldı. Onu da yaparsak çok güzel olacak. Direkt zaten kazandık şu an. Evet. Kazandık. Evet arkadaşlar şu an bir, birinci beş geldi. Fazla güzel değil. İkinci. Arkadaşlar sondan da bir şey gelir inşallah. Bastım. beş geldi bak yine. Kredi gelsin bana yeter. Tamam. Kredi gelsin bana yeter. Şöyle yaptık. İnşallah kredi vardır ya. Ne istiyorsun benden? Kredi istiyorum ben ya. Kredi. Evet arkadaşlar siz de bunu yapabilirsiniz. Böyle benim gibi kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ama en az kupalarla oynamayı unutmayın arkadaşlar. Doğru lan, iki bin yirmiden beri oynuyorum. Neyse, hmm. İsterseniz öbür hesabıma da bir bakalım. Kolaçan edelim. Çünkü ben ee, hiç bakmadım.
Kaç gündür bakmıyorum. Ne oluyor? Her şey birbirine girdi. Oyun kasıyor. Arkadaşlar e, oyun gitti. E, ne oluyor? Her şey iç içe girdi. Evet arkadaşlar. Şu krediye de alalım. Oyun neden donuyor neyse. Evet arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Daha da çok böyle kutu açılım videosu istiyorsanız Kerem Kenar bir abone ol olmayı unutmayın. Abone olursanız böyle videoların sık sık daha çok gelecek arkadaşlar ve bay bay.